Efendiler, sizleri bu saatte buraya topladık. Çünkü önemli havadislerim var. Sabahtan bu yana Reis Paşa ve cephedeki İsmet Paşa ile yapmış olduğumuz müzakereler neticesinde almış olduğumuz kararları sizlere tavsiye etmek istiyorum. Yunan ordusu Eskişehir'e doğru yürüyüşe geçmiş bulunmaktadır. Efendiler, efendiler! Malumu olduğunuz üzere ordumuz firarlar hasebiyle ciddi yara almış bulunmakta. Şimdi de var gücüyle saldıran ve kuvvetinin en üst mertebesinde bulunan Yunan ordusu karşısında dağılma tehlikesiyle karşı karşıya bulunmakta. Efendiler, istirham ediyorum, dinleyin. Ordumuzu ve askerlerimizi muhafaza etmek maksadıyla geri çekilmeye karar vermiş bulunmaktayız.
Fevzi Paşa, Eskişehir'i savaşmadan bırakacak mıyız? Görülmüş şey mi bu?
Efendiler, efendiler dinleyin. Eskişehir'i savaşmadan tahliye etmek askeri bir zarurettir. Ordumuzu Sakarya'nın gerisine çekersek Yunan ordusu havaya kılıç sallamış olacak. İki ordu arasındaki mesafe açılacağı için yeniden toparlanmaya vakit kazanmış olacağız.
Bize kaçıyor diyecekler Fevzi Paşa. Siz Eskişehir'in ehemmiyetinin farkında değilsiniz. Yazık.
Efendiler, Eskişehir'in ehemmiyetinin biz de farkındayız. Silah imalathanelerinin ve uçak bölüğünün tahliyesi konusunda var gücümüzle çalışıyoruz. Düşmana geride bir çivi bırakmamak için elimizden ne gelirse yapacağız. Yüce Meclisimiz...
Eskişehir düşerse Yunan Sakarya'yı geçer paşam.
Savaşmadan geri çekilmek Türk ordusuna yakışmaz paşam.
Yüce Meclisimizi daha sonra tafsilatlı bir şekilde tekrar bilgilendireceğiz. Teşekkür ederim.
Olacak şey değil. Türk ordusunun geri çekildiği nerede görülmüş? Gerekirse cephede ölelim.
Hilal. Ben anneme çok sert çıktım değil mi?
Abla annem senin içini biliyor.
Onu bir daha kaybetme ihtimali aklıma geldikçe elim ayağım buz kesiyor benim. Bütün öfkem ondan.
Sevginden.
Ya onu son kez gördüysem? Veda bile edemediysem ona.
Abla, Allah korusun. Bana bak. Annem sağ salim gelecek. Biz sarılacağız, unutacağız bütün bu olanları. Abla ben anneme gitme demek istemedim mi zannediyorsun? İstedim. Lakin orada hemşirelik edip kurtaracağı canları düşününce bir şey diyemedim. Hem baksana ben burada böyle otururken.
Her şeyi sorgulamana aşinayım. Ama sen hiç memleket sevgini sorgulama. Halimize bak. Babam ve annem karşı cephede. Biz de her ikisi sağlam dönsün diye dua ediyoruz.
Babam kendi tercihinin neticesinde düşman tarafında abla.
O kadar kolay mı Hilal? O kadar kolay mı bunun izahı? İşin içine sevda girince öfkeymiş, düşmanlıkmış. Bunların hiçbiri o yangını söndürmüyor. Sevda demişken.
Abla.
Ben yetimhaneye gidiyorum. Babaannem içeride uyuyor. Bu aralar biraz yorgun, haberiniz olsun.
Nasılsın sevgilim?
İyiyim. İyiyim de sen sanki kötü bir haber verecek gibisin.
Cepheye gidiyorum.
Ne?
Dayım ek birliklerle Kütahya'ya gitmemi emretti.
Leon, başka bir çözümü yok mu? Gitmesen olmuyor mu? Ya sana bir şey olursa?
Muharip saflarda olmayacağım. Endişelenme. Lakin benim hemen yola çıkmam lazım. Bugün yola çıkmamız emredildi.
Bugün mü? Allah'ım ben aklımı yitireceğim. Önce annem sonra sen.
Annen?
Evet.
Var mı babanın haberi?
Zannetmiyorum. Annem Eskişehir'e gidiyor. Hemşirelik edecek, orada yaralılar çok fazlaymış.
Duydum. Savaşın gidişatı pek iyi değil. Lakin her şey bitmiş de değil. Her kışın yüreğinde titreyen bir bahar vardır. Her gecenin peçesinin ardında tebessümle bekleyen bir şafak vardır. Kimindi?
Halil Cibran.
Bu cepheye gitmem savaşı durdurmak için daha faydalıdır belki, bilmiyorum.
Leon. Biliyorum çok zor. Ama senden bir ricam var.
Söyle.
Ellerine masum birinin kanını bulaştırmamaya gayret et.
Gitmem lazım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Leon. Senden bir şey isteyeceğim.
Söyle.
Annem babamı cepheye uğurlarken yanına bir hatıra verirmiş. Hep yanında taşısın, özlemini dindirsin diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.